Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar yeni bir tane oyun buldum arkadaşlar. Zombi oyunu. Ben tabi bunu hiç uğraşmadan direkt hilelesini indirdim arkadaşlar. Hilelesini direkt indirdim arkadaşlar. Ve hepsini tek tek maxladım arkadaşlar. Ve e, söylemeyi unuttum. E, e, nasıl söyleyeyim? Bunları şimdi sizinle birlikte geçeceğiz arkadaşlar. E, sonra nasıl söyleyeyim? Hep işte böyle teke teke arabalar arkadaşlar, böyle başka bir şey yok. Yani başka ne olacaktı ki? Şimdi arkadaşlar e, bir maç girelim isterseniz. Size müzik göstermek için yaptım. Birazdan da e, şey yapacağım arkadaşlar. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi hepsi maksadıma göre maç, başlayalım maça. Evet. Şu an yani bir şey yapmıyorum ama normal gideceğim böyle. Bakalım nereye kadar gideceğim arkadaşlar. Güzel. Fena değil. Oyunu beğendiniz mi arkadaşlar? Yani bu normaldi ama ben hilelisini normalde yükledim arkadaşlar. Yani arkadaşlar fena değil, güzel. Arkadaşlar oyunu, oyunu beğendiniz mi? Ben beğendim, bayağı güzel oyun. Arkadaşlar oha, tekte geçtim ve geçtim de hatta. Arkadaşlar ilk maçı geçtim. İlk maçı geçti arkadaşlar. Sonra böyle bir tane X arkadaşlar. X'i görüyor musunuz bilmiyorum. Oraya kadar gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Orada e, şey var arkadaşlar. Helikopteri bizi götürecekler zombilerden. Şimdi hızlıca garaja gidiyoruz arkadaşlar. Böyle şurada böyle arabalar falan var. Onları da göstereyim teker teker. Yani böyle sonunda böyle bir şey var. Sizinle birlikte e, bugün geçeceğiz yani bugün oraya. Bugün sizinle birlikte oraya geçeceğiz arkadaşlar. Hızlıca basıyorum gaza. Evet, gidiyoruz. Şunu bakalım. Harika. Yani güzel. Tek de geçilebiliyor. Hile. Bunun normali birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Ben hilesini yüklediğim için şey oluyor. E, hemen geçebiliyorum. Şimdi şu şey yapalım. Geçtim. Evet. Güzel. Oo, bayağı gitti. Güzel. Hızlıca şurada gidelim. Harika ya. Yani harika arkadaşlar, beğendim. Oho, bayağı gitti. Yani bayağı güzel. Ben beğendim arkadaş oyunu. Siz yani beğendiniz mi? Ön gitti yalnız. Ön çok pis gitti.
Ay şimdi arkadaşlar buna basıyorum. Tüh, bitti la. Arkadaşlar bitti. Benzin de daha var. Benzin daha var. Oha. Biz ikincisine geldik arkadaşlar. Yani arkadaşlar hileli yüklediğiniz mi direkt geçiyorsunuz arkadaşlar. Direkt geçiyorsunuz. Direkt fop. Bakın direkt geldik buraya. Sizinle bugün e, oraya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, buraya da geldik gördüğünüz gibi. Bu ikisi de helikopter var arkadaşlar. Oraya kadar gideceğiz arkadaşlar. Şimdi arabayı alacağız. Bekleyelim. Reklam gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi böyle e, devam edelim hızlıca. Hızlıca gaza basıyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar oyunu sevdiniz mi sevdiniz mi? Sevmediniz mi sevmediniz mi? Onu size karar vereceğim arkadaşlar. Ben şu an hilesini yüklediğim için yani bilmiyorum. Yani biliyorum da normalde. Normal gerçeğini de yükledim arkadaşlar. Siz bunu gerçeğini de indirip arkadaşlar oynayabilirsiniz. Gerçeği de güzel arkadaşlar. Yani gerçeği de aynısı, hilesi de güzel. Ben şu an hilelisini falan yapıyorum arkadaşlar. Şu gaza basalım yeter artık. Çok bastım, çok bastım, çok bastım. Ha. Beğendiniz mi arkadaşlar? Ben beğendim. Bayağı güzel bir oyun. Şurada bir yukarı çıkabilirsek. Ha. Yani oyun bayağı güzel. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Ben bence harika bu oyun. Bence bu oyun harika. Yani arkadaşlar diğer videolarıma da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarıma da abone olun ve like atmayı unutmayın. Şuna bastım da basılmıyormuş. Birlikte hızlıca basalım gazadan. Zombi de benim önümü kesiyor ama kesemeyecek ya daha fazla. Sanırım geldim arkadaşlar. Yani arkadaşlar oyun böyle. Geçelim şurayı. Oho, bayağı patlattık orayı. Böyle abi bayağı bitti. Benzin de bitecek yakında. Çabuk ise çok iyi olacak. Boş boş şeyler yapıyorlar. Tamam. Buraya da geçtik. Ön kaldırarak gidiyorduk. Yani bayağı fenayız. Fenaydık. Çok benzin benzin benzin. Çok şey oldu benzin o zaman arkadaşlar. Bu arada arabayı almaya gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabayı almaya gidiyoruz şu an. Şu an arabayı almaya gidiyoruz ve az kaldı. Hadi. Hadi arkadaşlar arabayı alıyoruz. Yeni arabamız hayırlı olsun arkadaşlar. Son anda. Son anda yeni arabamızı alıyoruz. Arabanın güzelliğine bak. Arkadaşlar diğer arabadan diğere geçtik. Yani bayağı güzel arkadaşlar. beş gün geçirdik ve harika. Tabi nasıl hileli sayesinde. Yani demeyin bu hile yüklemiş ve yok şey olmuş. Evet hile yükledim. Yani hile yükledim. Hile biraz yapmış olabilirim arkadaşlar. Yani her ne yaptım arkadaşlar size göstermek için yaptım. Normalde ben gerçeğini yükleyecektim de. Direkt şey yapayım arkadaşlar dedim ben de. Şunları güçlü max yapalım arkadaşlar.
Yani arkadaşlar hile, hilesini siz isterseniz yükleyin, isterseniz yüklemeyin. Hilesi daha güzel oluyor. Ama hile yükleyince de şey oluyor arkadaşlar. Direkt geçebiliyorsun. Sonunu merak edebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonunda ne oluyor falan. İşte, işte sizinle birlikte sonunu görebileceğiz arkadaşlar. Evet, video bu kadarlık oldu. Direkt diğer arabadan diğerisine geçtik. Sonra diğer araba falan aldık. Bu arada arabamız bayağı güzel olmadı mı arkadaşlar? Bir kere sizinle birlikte girelim bakalım nasıl olacak. Bakalım bir kere girelim nasıl olacak. Güzel, şunun güzelliğine bak. Arkadaşına pervane de koydum. Bakalım gideceğim. Bakalım pervane basacağım arkadaşlar. Basalım. Oho. Oy, ne oluyor? O arkadaşlar yukarıdan geldim. Ne oldu? E ben tekte geçtim arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar ben tekte geçtim ki bıraksam yani Aa, ön gitti. Arkadaşlar geçtim ben. Şu pervane çok düşüyor arkadaşlar. Yani böyle. Arkadaşlar şey de geçtim arkadaşlar. Güzel. Şimdilik e, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bekleyin biraz. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Siz dediğim gibi şimdilik görüşürüz. Bay bay.